Arkadaşlar merhaba. Gene Ali Baba'nın çiftliğindeyiz. Şöyle e, ördekler, kazlar, tavuklar, bayağı çeşit var bu hafta burada. Şöyle. Herhalde biraz çamur olduğu için haliyle içeride biraz kirli gibi görünüyor ama çok güzel hayvanları var Ali Bey'in.
YouTube'a mı dayı?
Ha ha. Hakan'ın çiftliği. Ne yapıyorsun? Çekmiyorum, kuş çekmiyorum. Siz neredesiniz ki?
Ali abi de böyle YouTube şey mi yapsak? Valla para, para var mı abi? Veriyorlar mı?
Para yok da.
Yok, bizim işimiz.
Abi bir yerden sonra buluruz bak.
Biz bunu,
Ünlü oluruz.
bizim bu kendi işimiz. Bu tavuklar oğlum. Senin işin yok. Sen işine bak.
Ali Bey için çekiyoruz biz.
O benim işim ha.
Aha. Kimdir o?
Bizim çaycı çay. Çocuk ya. Çay, çay.
Öyle mi?
Çocuk on dört yaşında çocuk.
Sakalarda ne var? Sakaları çekme diyor da sakalları e, çekmiyorum zaten kuşları.
Yok yok yok, sıkıntı yok.
Birkaç sefer gittim, onlar biraz sıkıntı. Bunlar ördek mi kaz mı?
Ördek abi bunlar. Pekin ördeği. Harika bir et var yani onlarda.
Kaçar kilo çıkar bunlardan?
He?
Kaçar kilo et çıkar?
Bunlar üç kilo abi, yedi yüz elli lira.
üç kilosu yedi yüz lira. Ali Bey seni çekeyim, sen numaranı tekrar bir daha verir misin bana?
Tamam abi. Evet, saygılar abi. Numaramı vereyim.
Aha.
sıfır beş otuz altı yedi yüz otuz yedi yetmiş yedi doksan beş.
Gel.
yedi yirmi dört saat açız. yedi yirmi dört saat açız.
Hep burada mısın?
Her gün buradayım abi.
Edirne Kapı'da.
Sabah yedide geliyorum, akşam dokuzda gidiyorum.
Aha. Edirne Kapı'da. Bir de geçen
Yani müşterilerimize bu köy tavuklarını temizliyoruz. Aynı söylediğim gibi isteyen beslemek için yarkalar veriyoruz. Yumurta için. İsteyenlere kesim tavuklarımız var, veriyoruz. Horozlarımız var. Adaklıklar var.
şu, şu bayağı büyük. O ne kadarlık bir tavuk?
He, köy tavuğu onlar.
Köy mü o?
Köy abi çok orijinal güzel köyde.
Yumurtlar durumda mı yoksa kaçak da aynı zamanda?
Yumurtluyor abi onlar. Yumurtluyorlar da isteyen yiyebiliyor da yani.
Ha.
Bunlar da yarkalarımız.
Rahibe Fizan tavuk mu horoz mu?
Evet, Rahibe Bizan. Rahibe, tavuk.
Tavuk mu?
Tavuk. Geçen haftaki çektiğim o.
Ha. O ne kadardı?
O yedi yüz elli lira vereceğim abi. Ya yedi yüz elliye vereceğim.
Tanesi. O yanındaki cüce, cüce tavşan mı?
O cüceler abi beş yüz lira onlar.
Ne o?
altı yüz lira şey. Selama.
Ha, selam mıydı onlar?
Selam. Bunlar yarka yumurtaya daha yeni gelecekler. dört aylık.
Ha.
Yani açız yani. Her zaman buyursunlar gelsinler yani.
Şey, e, aynı zamanda geçen hafta söylemiştiniz, burada piknik şeklinde de yapılıyordu değil mi? Şu açık alanda.
Tabii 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 tabii. Gelsinler. Mangalımız var. Pişiriyoruz, veririz. Salatasını yaparız. Mangal yaparız. Odunlarımız var. Kömüre gerek yok. Bizim kendi odunlarımız da var yani.
Ha, çok güzel.
İnsanlar gelsin ailesi. Sıkıntı yok. Her şey hazır yani.
İnşallah. Burası Edirne Kapı'da.
Burada pişirip vereceğim.
Aha.
Özellikle yapacağım yani.
Evet.
Terbiyesini, salatasını, her şeyini yapacağım.
Senin sohbetin de yeter zaten.
Sizler buyurun, başımız üstünesiniz yani.
Maşallah, hoş sohbetsin.
Teşekkür ederim abi.
İnşallah. Şu horozlar kavga ediyor ama aa,
Geç, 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 geç.
o bir burada.
Gel.
Heh.
Onun cinsi ne? Bu ne kadar güzel bir horoz.
Horoz abi çok güzel. Plymouth.
Ha?
Plymouth.
Plymouth mu?
Köy horozu Plymouth. Ama harika abi.
Karma.
Harika harika abi. Harika abi.
Rengi falan çok güzel.
Et tavuklarımız hariç, onlar ayrı bir ayrı bir sevgi.
O da mı Plymouth? Ha? O da mı Plymouth?
O da Plymouth abi.
Sen bu şeyleri azaltmışsın.
He? Beyazları mı?
He.
Azalttım abi, biraz sattım. Gelen vardı bu hafta.
Bayağı sat.
Bu hafta gelen oldu.
He.
Kestik yani. Onları biraz gömdük yani.
He.
<laughs> yedi yüz elli lira abi.
Şeyden mi? Videoları izleyip de gelen mi oldu yoksa?
Videoyu izlemişler abi.
Öyle mi?
Videoyu izlemişler.
He.
Videoyu izlemişler, geldiler sağ olsunlar.
He.
Biz de yaptık burada gerekeni. Ailece gelenler var.
Aha.
Hani var da var yani.
İyi. Hakan.
E ben yedi yirmi dört saat burada olduğum için insanlar geliyor.
Aha.
Çocuklarıyla, ailesiyle geliyor. Ben hazırlıyorum, masam var, sandalyelerim var. Buraya atıyorlar. Hem maç seyrediyorlar böyle.
Alıp gittiler mi yoksa burada oturup yediler mi?
Oturduk yediler.
Ha, çok güzel.
Beraber yedik.
Aha.
Dediler biz niye başka yere gidiyoruz dediler.
Çok güzel ya, bura çok güzel.
Çimenleri açtım seyrediyorlar. Maçı seyrediyorlar burada.
Oh. Aha.
Yani harika bir atmosfer var burada abi.
Ha. Ben de bir hafta geleyim, şanslarımı alıp geleyim.
Gel abi gel, ne zaman istiyorsan başımın üstünde gelin.
Aha.
Buyurun. İstediğiniz zaman kapımız açık abi, buyurun.
Sağ ol, sağ ol Ali Bey.
yedi yirmi dört abi gene. yedi yirmi dört saat ses.
Sağ ol.
Buyurun abi, hoş geldiniz.
Bunlar, bunlar ne Ali Bey?
Bizden abi şey bunlar abi. Selama bunlar.
Selem ama.
He, küçük böyle kalıyor.
Horoz mu hepsi tavuk?
Horoz.
Horoz mu? Tanesi ne kadar?
Onlar abi beş yüz elli altı yüz arası gidiyor. Abi hoş geldin. Hangisi?
Bana da bizim arkadaşlar bana yavru diyor.
İki tane mi alacağım? altı yüz lira yaparım abi. altı yüz yaparım. Çok güzel tavuklar. İkisi de yumurtluyor yani. Kıskandılar, birbirlerine vuruyorlar şimdi. Yarkalarım var. iki yüz elli lira onlar. Bu hafta düşüş yaptım.
Yarkalar ne kadar süre başlar?
iki yüz elli lira. iki yüz elli lira.
Ne, ne zaman başlar yumurtaya?
Bir ay sonra.
Ha.
Bir ay sonra yumurtlarlar. Bunun üçü yumurtluyor yalnız. Bak bu üç tane var burada, yumurtluyor onlar. Abi alırsan bir şeyler yaparız yani. Hiç sıkıntı yok. Para önemli değil.
Yem mi vereceğim?
He, biraz yem atayım.
O ördekler de aynı bu yemden mi yiyor yoksa başka bir şey mi yiyor?
Onlar her şeyi yiyor abi.
Ha.
Ekmek, yeşillik, buğday. Yani ne verirsen hepsini yiyorlar yani.
Ha.
Geçen hafta bayağı büyükler vardı. Gitti onlar değil mi?
Onları verdim abi. Verdim.
yedi kilo mu diyordun, öyle bir şey diyordun.
altı kilo.
altı yedi kilo. Bayağı büyük yani.
altı üç kilo gelen de var içinde.
Ha.
Verdim yani.
Sen nerede mangal yapıyordun?
Abi buradan abi şuraya açıyorum. Hemen mangalımı oraya koyuyorum.
Ha. Ha.
Her taraf temizleniyor. Çeşmem yanında. El sabunlarımız, tuvaletimiz, her şeyimiz var yani.
Güzel.
Mükemmel yani.
Cumartesi falan da açıksın değil mi?
Açıyorum, her gün açıyorum abi.
Ha.
Bu pazar günü yapmıyorum hani.
Pazar günü olmaz zaten, kalabalık burası.
Ha, kalabalığız.
Aha.
Yapmaya kalkarsak bu sefer insanlara tavuk yetiştiremeyiz yani.
Yok. Evet, aslında mangal yapsam burada millet yer.
Vallahi abi zaten yarın yapacağım.
Ekmek arası falan yap. Ha?
Yarın yapacağım.
Yok, bu pazara gelenlere de olabilir ya.
Yarın ya- yapacağım çünkü rakım var, içeceğim. Yüzlük rakı geldi bana.
Ha.
Rakım, rakısız duramam ben. Ben rakısız, balıksız, etsiz yapamam abi.
Ha.
Yapamıyorum. Abi markaların güzel. Yaparsan güzel yaparız yani. Ya abi. Hem marketten hayatım ya. Marlboro Red. İki telli de vardı, bozuldu.
Ne vardı?
İki telli de böyle satım yeri vardı.
Öyle mi? Neresinde?
Öyle dediler, biz de gerekeni yaptık yani.
Ha.
Uğraşmak istediler bizden biraz.
Ha.
Ama biz tabii bırakmıyoruz yani. Biz kendi ekmeğimizi
Şey var, Halkalı'da var kuş pazarı.
tamam.
Oraya gittim de oraya e, kapandı kapanacak diyordular. Gittim oraya ama ileriye biraz ileriye taşımışlar ama çok küçük bir yer vermişler.
Kapandı.
Küçük dar bir sokak.
Var mı şu anda yani?
Var. Gittim ama hiç hoşuma gitmedi. Döndüm. Sabah oraya gittim ben de.
Sabah orada var mıydı?
Var ama e, çok ince üç metre genişliğinde bir sokağa koymuşlar. Sağlı sollu birer metre, metre tezgah koymuşlar. Hiç yürüyecek yer yok orada.
Ka- kaç kişi var mesela?
Var var epey burası kadar var. İnsan çok da çok dar, adım atacak yer yok böyle yerde.
Hmm.
O yüzden hiç hoşuma gitmedi. Bu tavuk da var orada.
Hmm.
En güzeli Edirnekapı. Buranın adı var zaten ya.
Tabii canım, burası harika abi. Oturma yerimiz var, her şeyimiz var burada ya.
Tabii. Ali Bey, videoyu kapatacağım. Bir daha e, telefon numaranı ver istersen.
sıfır beş otuz altı yedi yüz otuz yedi yetmiş yedi doksan beş Ali.
Evet. Tamam.
Tavukçu Ali yedi yirmi dört açacağız.
Edirnekapı'da Ali Bey, Tavukçu Ali Bey'e ulaşırsınız. E, isteyenlere e, uzak mesafedekilere kendisi ulaşımını sağlıyor.
Abi teşekkür ederim. Bir şey isteyen var mı?
Verilen telefon. Tamam. Kendine iyi bak Ali Bey. Güle güle. E, isteyenler ulaşıp Ali Bey'den tavuk isteyebilirler. Kesiyor, parçalıyor, e, tüylerini yoluyor. Temiz bir şekilde teslim ediyor. Arzu eden olursa burada e, aynı zamanda şu arkadaki yeşilliklerde falan piknik şeklinde pazar günü haricinde e, oturup burada pikniğini de yapabiliyor. Şurada maçını da izleyebiliyor. Şurada halı saha da var. Oldukça güzel bir ortam. Temiz, düzgün. E, Ali Bey mangal, mangal götürmeye, götürmeye de gerek yok. Mangalı, odunu, her şeyi burada. Sadece tavuğu alıyorsunuz, tavuğun parasını veriyorsunuz. Ali Bey gerekeni yapıyor, yardımcı oluyor herkese. Arkadaşlar, kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.